Gözlerimizdeki yorgunluğu alan ve gözlerimizin şişmesini önleyen bir masajımız var. Ellerimizi birbirine sürterek ısıtıyoruz ve göz kapaklarımızın üzerine koyuyoruz göz, e, avucumuzun içine. otuz kez içe doğru döndürüyoruz. Bunu üç set halinde yapıyoruz. Isıtalım. Göz kapaklarına koyalım elin avucumuzu. Döndürelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Tekrar ısıtalım. Tekrar döndürüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Tekrar ısıtalım. Tekrar koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.